Hiç içime sinmedi. Gene de Feride bu işin içinde olmasa iyi olacaktı.
Bir şey yapmayacaksınız ki abi. Bankaya girip kendi hesabınıza bakmak isteyeceksiniz. Tamam, içerideki iş biraz sıkıntılı ama.
Gören duyan olursa ne yapacağız? Feride hakim banka kasasını soyarken yakalandı diye yedi düvel duyarsa?
Haklısın. E artık şans biraz da.
O şansın pek benden yana olmadığı aşikar.
Abi bir deneyelim de. Baktın sıkıntı oluyor, bir sorun çıktı, bırak gel. Sonra başka bir yolunu bulursun. Olmadı tünel kazarız.
Bir ay kalır dönerim. Gideyim de kendi elimle gelinlik beğeneyim gelinime.
Bakarsınız ben de Feride'yi kapar gelirim. Beraber hem gezeriz hem düğün alışverişlerimizi yaparız.
Ay ne güzel düşündünüz Kerime Hanımcığım.
Müsaadenizle. Feride, bir sıkıntı yok değil mi?
Yo, ben su içmeye gelmiştim.
Hı. Sen gelmiyorsun diye annem üzülüyor da biraz.
Geliyorum o zaman.
Gecikti.
Gelir gelir.
Geç kalmaz kendi dediği gibi. Gelmediğine göre ya vazgeçti ya da bir sıkıntısı var.
Bir dur abi ya, felaket tellalı gibi. Bekleyelim biraz daha. Şuradan simit falan alayım ya biz.
İstemem.
Şimdi İsviçre'nin en güzel vakitleri. Cidden gelebilirseniz ben sizi gezdiririm.
Çetin Bey de ziyadesiyle memnun olur.
Ben ön ayak olacağım. Tabii Mehmet Saim Bey'in mesaisine göre. Ama olmadı biz Feride ile ana kız da geliriz.
Anne, babam seni karşılayacak değil mi?
Anne mesai başlıyor, geç kalıyoruz. Otur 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 yerde.
Karşılayacak, merak etme, aradım.
Feride, bu hafta sonu çok güzel bir temsil var. Şan Tiyatrosu'nda. Bizim locada müsait. Beraber gidebiliriz değil mi?
Hı hı. Ben bir lavaboya gideyim izninizle. Ayşe git başka yeri temizle.
Peki Feride Hanım.
Beğendiniz mi?
Çok güzelmiş evladım.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Vakti zamanında bir ahbabımla da gelirdik. Pek çok severdi bu tatlıyı. Yazık ki rahmetli oldu.
Öyle mi? Üzüldüm.
Ben tuvalete gideceğim anneanne.
Peki kızım.
Aa, İpek kocaman kız oldu. Kendi başına gidebilir. Öyle değil mi anneannesi?
Peki öyleyse. Bak İpekçim, tuvalet şurada, ileride.
Ağzını da yıka. Keşke hep böyle kalsa. Hep çocuk, her daim mutlu. Mamafi mümkün değil. Tabiatın kanununa aykırı. İpek'i çok seviyorum Emel Hanım. Kendi çocuğum raddesinde bağlıyım. Sırf bu yüzden İpek'i nüfusuma aldırmayı düşünüyorum.
Ay siz çok muhterem bir insansınız. Çok merhametli, çok hakkaniyetli.
Teveccühünüz, teveccühünüz. Velakin bir sıkıntım var.
Söyleyin, elimden gelen bir şeyse seve seve yardımcı olurum.
Serra'ya sıkılıyorum. Sanki benden gizlediği bir şey var.
Yo, hiç sanmam. Serra size çok düşkün. Sizi hiç incitmek, kırmak istemez ki. Katiyen.
Yapmayın Emel Hanım, yapmayın. Haklı olduğumu biliyorsunuz. Serra'nın benden gizlediği bir sırrı var ve siz de annesi olarak bu sırrı biliyorsunuz. Gelelim meselenin hülasasına. Ya bu sırrı bana söylerseniz, sayenizde bu yuva kurtulur ya da ben Serra'yı boşayacağım.
Ne diyorsun sen evladım?
Keşke dertleriniz bununla bitse. Eski damadınız aftan faydalanmış. Hapisten çıkar çıkmaz da Serra ile İpek'in peşine düşmüş. Anlayacağınız ben olmasam hiçbirinizin can güvenliği kalmaz.
Müdür geldi gelecek. Hadi gidelim, bugün bu iş yeter.
Bir şey oldu galiba. Çok istekliydi gelmeye Feride.
Vazgeçmiştir belki.
Ay, çok özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim.
Geldiniz ya, önemli olan bu.
Neyse. Banka müdürünün gelmesine çok az kaldı. Siz girin, ben arabayı halleder burada beklerim sizi.
Belki yukarıdadır adam. Merhaba. Ben de size bakıyordum. Dün gelmiştim. Anımsadınız mı?
Tabii ki Hakim Hanım. Bir saniye. Odanıza sonra geleceğim. Görüşürüz.
Ee, ben bir kasa odasına girmek istiyorum.
Hay hay. Bu bey de mi bizimle gelecek?
Ha. Kendisi benim nişanlım olur.
Buyurun.
Bu nişan hadisesini çok hafife alıyorsunuz Hakim Hanım. Son zamanlardaki tavrınızdan anladığım bu.
Kaç numaralı kasa hatırlıyor musunuz Hakim Hanım?
Maalesef anımsayamıyorum. Müdür bey bir kağıda yazmıştı ama adliyedeki odamda unuttum. Sizin bakma şansınız var mı acaba?
İvedilikle bakıyorum.
Bu sayfa değil. Bu da değil. Yalnız çok hızlı gidiyorsunuz, ben göremiyorum. Emel Aşık, Emel Aşık, Emel Aşık, Emel. Emel Aşık. elli sekiz.
Hah, buldum. Feride Şadoğlu, yüz on yedi nolu kasa.
Sen de gördün değil mi elli sekizde?
Buyurun Hakim Hanım. Ben hemen dışarıdayım. Size kolay gelsin.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Onu eski haline getirebilecek misin yine?
Merak etmeyin hakim hanım.
Yavaş. Ne yapıyorsun?
Sessiz nasıl yapacağım?
Ne bileyim, onu da ben mi söyleyeceğim? Sessiz ol biraz, yakalatacaksın bizi.
Sen benden daha çok ses çıkartıyorsun. Susarsan yakalanmayız.
Geliyor, çek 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 çek.
Bunların hepsini alalım mı yoksa?
Beni mi çağırdınız?
Ee, yo.
Kusura bakmayın o vakit. Ben yanlış anladım.
Muhtemelen biz size sesleneceğiz işimiz bitince.
Birbirimizi yemeği bırakalım da işimize bakalım.
Yine ben kabahatli oldum yani.
Hakime Hanım, rica ediyorum.
Harikasın Mahir.
Hadi bismillah. İnşallah düğme içindedir.
İnşallah.